Ay yavaş be.
Tamam ya, Allah Allah.
Allah'ın cezası içim dışıma çıktı.
Dur be kızım, hiç anlamıyorsun sen de bu işten ha.
Aha. Ne yapayım, senin işin o.
Evet, benim işim. O ne ya?
Bugünlük sizi Yasemin Şef'in antik kafesinde ağırlamak isteriz. Bak sen, ne ki şimdi bu?
Gel öğrenelim. Celal amca, hayırdır? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Ya biz böyle ailece pikniğe gidiyoruz ya.
E yazı?
Ben yazdım.
Ya şimdi birileri gelir hani dükkan öyle komple kapanmış gibi gözükmesin diye öyle size yönlendirdik. Artık Ateş'le beraber idare edersiniz.
Bensiz piknik ha? İçine sinecek mi?
Yasemin, acaba siz de mi gelseniz bizimle?
Kızım Allah Allah, onların işleri var, dükkanları var, Allah Allah. Ayrıca bu sefer ailece dedik. Bir dahaki sefere hep beraber gideriz inşallah. Tamam.
Yani aslında Emin Baba da bizim dükkanı idare edebilirdi. Yani çok müşteri de yok. Değil mi karıcığım?
Evet kocacığım, yok.
Ya, Süheyla, Perihan. Hadi ama bir türlü çıkamadınız.
Babacığım, benim aslında çok önemli bir dersim vardı bugün. Ben gelmesem mi?
Ya baba ben de diyorum ki şimdi bizim dükkana doğru bir dalga oldu ya müşteri babında. Hani artık ayağa alıştı insanlar. Bugün kapayacağız şimdi. Ben bence burada kalayım. Müşteri falan.
Şimdi kızım bir gün derse gitmezsen sınıfta kalmazsın, merak etme. Demir, bizim dükkan bir gün kapalı diye sağdan 1500 kişi gelip nümayiş yapıp niye asfaltım kapalı demeyecek oğlum. Bugün de gelmeyi versen ya uzatmayın. Allah Allah, kızdırmayın beni ya. Ailecek dedik ya. Hep beraber dedik ya. Bir kere de öyle olsun. Hadi düşün önüme hadi.
Kız sarı çıyan, sakın biz yokken müşterileri zehirleme ha.
Hadi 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 toparlanın. Her şey hazır mı, tamam mı?
Bakarım ben şimdi.
Hadi çocuklar iyi günler.
Hadi geç yerinize hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Beni takip et ha.
Hadi çabuk hadi hadi bak hala gün gidiyor. Allah Allah.
Keşke biz de gitseydik.
Ne yapalım Yasemin? Yani en azından denedik işte, ne yapalım?
Evet hadi hadi. Önden ben mi senin? Neyse.
Tamam bindim işte.
Aa, mangal. Mangalı unuttular.
Aha dur arayayım da alsın Demir. Ne yapıyorsun be?
Asıl sen ne yapıyorsun Yasemin'cim?
Ne yapıyorum? Demir'i arayacağım, uzaklaşmadan gelsin alsın.
Yok o kısmını anladım, orası çok temizdi de. Şunu merak ediyorum ben. Sen piknik mi sevmiyorsun, mangal mı?
Oğlum sabahtan beri canım nasıl mangal çekiyor bir aşeriyorum ki sorma. Da. Bunların nereye gittiğini biz nereden bileceğiz?
Ah sana be Yasemin. Yani o arabayla bizden ne kadar uzaklaşabilirler ki? Yalnız şöyle bir işimiz var. Kekleri alıp Emir abinin dükkanına götürmemiz lazım ki bir de izin almamız lazım. O da ayrı konu.
Aha.
Tamam hadi. Yasemin. Gel buraya gel. Eğreti zengin gel.
Aa orada mıydı lan?
Buradaydı.
Ah.
Ver. Bu başka.
Ha. Sende kaç tane araba var?
Çok be Yasemin. Boş ver. Hadi. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Emin abi.
Günaydın. Ne oluyor?
Ya genel amcalar pikniğe gidiyorlar da.
Ha tamam. Beni de çağırdılar ama havamda değilim.
Ya.
Ya işte mangalı unutmuşlar. Biz de dedik yetiştirelim.
Ha. İkiniz. Birlikte mi?
Yani. Ya belki biraz takılırız dedik ama.
Ha ama diyor sanki ben yetişemem, olmaz, işim gücüm var, ben hiç gitmeyeyim.
Ya yok be, gidip eğlenin. Yetiştiğim kadar yaparım ben.
İşte bu. Adam adam. Emin baba.
Hadi eğlenin.
Hadi görüşürüz. Tamam tamam. Hadi kolay gelsin abi.
Hadi hoşça kal.
Ya gerçek aşksan?